Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı Tekkale köyünde bir dönem muhtar olup bırakan Fetih Güçlü, aynı köyün dağlarında çobanlık yapıyor.
Ya şimdi üretmek güzeldir. Üreten tüketenden her zaman üstündür. Şimdi sofraya oturduğun zaman doğal yiyecekler olarak baktığında en fazla sofraya gelen yağ, peynir, yoğurt, kaymak, bal vesairelerdir. Biz de şimdi bu hayvanlarda da bunların hemen hemen hepsi var. Ya süt var, et var, yoğurt var, peynir var. Bunda yani bunun da hepsi doğalı ve sofraya geleni. Yani yılın 365 günü dışarıda besleniyor benim hayvanım. Ya zordur ama birilerinin emrinde çalışmak daha da zordur bana göre. Onun için üretsinler. Üretmek güzel bir şey. Gelsin kendi işlerini yapsınlar. Doğa zengin. Bizim buralarda özellikle doğa çok zengin. Gelsin kendi işlerini yapsınlar. Hayvancılık yapsınlar. Hem ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Hem de kendileri de kazanırlar.
Radyo 7.